Sevgili seyirciler, Denizli iş dünyası değerlerini bir bir yitiriyor. Dentex kurucularından ve Denizli Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulması aşamasında büyük emeğe geçen tekstilci DUAYEN İŞADAMI Ali İhsan Kasapoğlu hayatını kaybetti. Şimdi de Müftü Ahmet Hulusi Efendi Camii'ndeyiz. Az sonra bir cenaze töreni düzenlenecek.
Nasıl işler Arif Bey?
Yanımızda Denizli Sanayi Odası Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Kasapoğlu ailesi fertlerinden Sayın Selim Kasapoğlu var. Evet efendim, sözün bittiği yer. Dentex'in kurucularından ve Denizli Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulmasında büyük emeğe geçen sizin de amcanız Ali İhsan Kasapoğlu ne yazık ki kaybettik.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Üst üste geliyor böyle. 29 Temmuz'da da kuzeniniz oğlunu kaybetmiştiniz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet. Yani tabii zor. Böyle acı kayıpları yaşamak. Siz de biraz önce söylediniz. Yani Denizli sanayisi, Denizli sanayisinin kuruluşunda büyük emek harcayan insanları ne yazık ki bu pandemi süreciyle beraber, gerçi amcamın vefatı pandemiyle, Covid'le alakalı değildi ama bu da bir döneme denk geldi. Bu yıl kaybettik. Ne işte Nevzat amcayı yine buradan birkaç hafta önce.
2020 ne kadar kötü geçiyor?
Evet, 2020 zor geçti. Küçüker ailesi hatırladığımız. Esat amca bilmiyorum bu sene mi ölmüştü?
Yok, geçen sene.
Geçen seneydi. Yani bunlar hep Nevzat Karaalp vefat etti.
Nevzat Kara geçen.
Nevzat Özel vefat etti. Bunlar hep Denizli sanayisinde belli bir kuşaktı. Yani bunlar kurucu babalardı. Denizli sanayisinin kurulmasında, gelişmesinde, işte farklı yerlerde mücadele ettiler. Kendi şirketlerinde, organize sanayinin kurulmasında, burada sanayinin yerleşmesinde, devletin desteklerinin buraya aktarılmasında, bu işlerin geliştirilmesinde. Ben hatırlıyorum çocukluğumdan beri amcam özellikle sosyal bir insandı. Bu tür işlerde hep ön safta olan insandı. İşte bir EGS hikayesi vardı. EGS'nin yine kuruluşunda amcam büyük emekler sarf etmişti. Yani bir kuşağı yavaş yavaş kaybediyoruz. Şöyle biraz önce arayan arkadaşlarla da konuştuk. Hepimizin dedeleri, amcaları, 1930 doğumlar neredeyse artık şu 1-2 yılda kayboldu. Artık onların çocukları, onların temsilcileri var. Bundan sonra artık bizim bir şeyler koymamız lazım. Bu işleri geliştirmemiz lazım. Onlar bu sanayileri, bu gücü, bu üretim gücünü sıfırdan neredeyse elde ettiler. Zorluk altında elde ettiler. Biz onların bir kısmını gördük, bir kısmını çocukluğumuzda tanık olduk, bir kısmını duyduk, dinledik.
Ama çok emek verdiler bu şehre, bu ülkeye. Allah hepsinin mekanını cennet eylesin. Allah hepsinden razı olsun. Onlar böyle bir şehir bıraktılar, böyle bir sanayi, böyle bir ekonomi bıraktılar. Dediğim gibi inşallah bundan sonraki kuşaklar bu işleri devam ettirir. Denizli sanayisinin gelişmesinde bizler artık aktif rol oynarız. Biliyorsunuz bugünlerde Seval Hanım'ın da bir kitabı çıktı. Bunlar hep üst üste geldi. Sizin Metropol'de, Detkis'te yaptığınız program vardı. Onlar da güzel anılar olarak kalacak. Çünkü orada röportaj verenlerden Nevzat amcayı yakın zamanda kaybettik. Kitaplarda işte onların anlattıklarında, sözlü kültürde, yazılı kültürde onların anılarını, yaşadığı zorlukları hatırlayacağız, hatırlamamız lazım. Ve bizim bunları bizden sonraki kuşaklara sağlıklı bir şekilde daha geliştirerek, birer adım, ikişer adım ileriye atarak devam ettirmemiz lazım. Allah hepsinden razı olsun. Allah hepsinin mekanını cennet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Evet, Esra Kasapoğlu ile birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Yani ne söyleyelim, bizim için kötü bir sene oldu. Temmuz'un son günlerinde babamı, şimdi de dedemi kaybettik. Aslında bütün dünya için hani bitsin gitsin dediğimiz bir sene. İnşallah bundan sonra güzel günler gelir. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Başınız sağ olsun. Evet, Hasan Kasapoğlu ile birlikteyiz. Evet efendim, ailenin acı günü. Üst üste geldi. 29 Temmuz'da da Kemal Kasapoğlu'nu kaybetmiştik. Şimdi de Ali İhsan Kasapoğlu. Neler söyleyeceksiniz? Acınız da büyük.
Acımız gerçekten çok büyük. Ali İhsan Kasapoğlu Denizli'nin önemli isimlerinden biri. Bugün Denizli bir değerini daha kaybetti. Yapacak bir şey yok. Üzüntümüz, acımız çok büyük. Tekstil, Denizli tekstilinde önemli kilometre taşlarından birisi. Denizli'nin ilk ihracatını yapanlardan bir firma. İnsanları bir araya getirip kolektif iş yapmaya çok seven biriydi. Onu hiçbir zaman unutmayacağız. Başımız sağ olsun. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Evet, şimdi de Uğur Tatar'la birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz? Bir değerimizi daha kaybettik.
Evet, Ali İhsan Bey, Allah rahmet eylesin. Denizimizin duayen sanayicilerinden, işverenlerden. Allah'ın mekanını cennet eylesin. Tabii Daha güzel şeyler de yapabilirdi. Oldu nitekim de yani dediğim gibi Denizli'mizin öncü sanayicilerinden. Ben Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Başsağlığı diliyorum yakınlarına.
Şimdi de Necip Helvacı ile birlikteyiz. Evet efendim, Ali İhsan Kasapoğlu sizin de dostunuz, arkadaşınızdı.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Neler söyleyeceksiniz?
Sağ olsun. Bizim abimizdi, büyüğümüzdü, aile dostumuzdu. Ve bizim aynı zamanda vakıfta, yönetimde beraberdik. 3 aydır yatıyordu. Allah rahmet eylesin. Denizli büyük çınarlarını kaybediyor, değerlerini kaybediyor. Allah geri kalanlara uzun ömürler versin. Bunlar olacak artık. Bu virüs hepimizi götürecek. Allah sağlık sıhhat versin herkese. Saygılar sunarım.
Evet, Ali İhsan Kasapoğlu'nu çok yakın tanıyanlardan iş adamı Süleyman İlger ile birlikteyiz. Efendim acımız da büyük. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok çok müstesna bir gün yaşıyoruz bugün. Hem memleketimizin başındaki ve dünyanın başındaki bu korona vesilesiyle büyük üzüntü yaşıyoruz. Son zamanlarda Denizli'nin temel kuruluşlarından Dentex'in kurucu ortakları birer birer kayboluyor. Bundan 15 gün önce Sayın Nevzat Özel'i, bugün de efendim Sayın Ali İhsan Kasapoğlu'nu ve daha önce de Kadir Karabacak ortağımızı maalesef kaybettik. Çok acı bir şeyimiz var. Çünkü Denizli sanayinin, Denizli'deki şirketleşmenin ana unsurlarını teşkil eden ve bugüne kadar da Denizli ihracatına, Denizli'deki istihdama büyük katkılar sağlayan bu değerleri bugün burada camide rahmetle, minnetle anıyoruz. Bunların değerlerini mutlaka bizden sonraki nesillere aktarmamız lazım. Denizli'nin geldiği bu noktayı yeni gençlere de çok iyi bir şekilde aktarmamız lazım. Ben bugün burada hem bir ortaklarımı kaybetmiş birisi olarak hem de bu yaşanan olaylar nedeniyle çok üzgün olduğumu ifade etmek istiyorum. Rahmetli ortaklarıma ve bu yönde hayatını kaybetmiş olan bütün ehli iman Müslüman kardeşlerime ve Denizlili sanayicilerimize, müteşebbislerimize, Denizli insanımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara hayırlı ömürler, sağlıklar diliyorum. Bu arada en kısa zamanda inşallah bu koronavirüsünün memleketimizin başından bir an önce def olup gitmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, neler söyleyeceksiniz? Ali İhsan Kasapoğlu'nu kaybettik.
Hacı abi Denizli'nin yetiştirdiği ender sanayicilerimizden, iş adamlarımızdan mümtaz bir şahsiyetti. Ömrünü hayır işlerine adamış bir sanayicimiz, iş adamımız.
İşte bunlar birer çınar. Son zamanlarda bu çınarlar birer ikişer dökülüyor. Mevsim sonbahar biliyorsunuz. Sonbaharda yapraklar sararır, dökülür. İnsanlar da yaşlandıkça böyle birer ikişer dökülüyor. Şimdi bu Covid-19 durumundan dolayı da genç ihtiyar demeden herkes dökülüyor. Allah bir an önce bu musibetten Türk milletini ve bütün insanlığı korusun. Hacı ağabey'e Allah rahmet eylesin. Allah cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin inşallah. Ruhu şad olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Rabbim rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Cenazemiz Ali İhsan Kasapoğlu, Asri Mezarlık 23. adaya defnedilecektir. Kendisine olan ısım, akrabalık ve dünya müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Dünyaya müteallik haklarınızı kendisine helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin, cümlenizden razı ve memnun olsun. Cenaze namazımız farz-ı kifaye bir namaz olup, dört tekbirle kıldığımız bir namazdır. Bir, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duası bilenler için, bilmeyenler Fatiha-i Şerif veya kunut duaları. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhumun ruhu için, kâfeye ehli iman ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.
Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete ait olan haklarınızı kabul helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Onun ehli tevhid, ehli iman, ehli takva olduğuna şehadette bulunur musunuz? Bulunur musunuz? Bulunur musunuz? Allah şehadetinizi ve helallığınızı kabul eylesin. Buyurun efendim.
Denizli'de gündeme, ekonomiye, siyasete, spora, yaşama dair ne varsa hepsi denizlimetropol.com'da. Apple iOS ve Android Play Store'dan Denizli Metropol yazarak uygulamamızı indirebilirsiniz. Denizli Metropol'le izleyin, dinleyin, okuyun.